Haber Ankara ekranlarından herkese merhabalar. Sevgili spor yazarı Orhan Sal'la birlikte Ankara takımlarının bu haftaki maçlarını değerlendireceğiz. Ekstra bir program aslında. Haftanın değerlendirmesini yapıyoruz. Ben de yeniden buradayım. Orhan abi, programa hoş geldin. Aslında ben hoş geldim.
Evet, e, sevgili Tahsin hoş geldin. Sen de Haber Ankara bünyesine katıldın.
Teşekkür ediyorum abi.
Bu haftadan itibaren e, yayınlarımıza başladık. Zaten haberlerinde, reelslerinde katkı bulun, katkıda bulunuyorsun.
Evet.
E, bundan sonra e, haftanın değerlendirmeleriyle seninle birlikte olacağız. Aramıza hoş geldin.
Hayırlısı olsun abi. Hoş buldum abi.
Kadro büyümeye başladı. İyice büyüyor bakalım. Hayırlısı. Daha güzel, daha iyi işler yapacağız inşallah.
Teşekkür ediyorum. İlk olarak Ankaragücü'nün zorlu deplasmanını konuşacağız. Ankaragücü Diyarbakır'da olacak yarın. Amedspor'la karşı karşıya gelecek. Ben de bu karşılaşmayı sormak istiyorum ilk olarak sana. Zorlu bir karşılaşma, gerginlik seviyesi de üst düzey olacak ve yerinden takip edeceksin. Karşılaşmayla ilgili beklentilerin neler?
E tabii birinci ligde e, her maç zorlu geçiyor. E, şöyle futbol kalitesi son derece vasat bir lig ama maçlar heyecanlı ve çekişmeli geçiyor. Az sonra puan durumuna da bakacağız zaten.
Aslında vasatlığın altını bu makasın darlığıyla da ifade edebiliriz gibi.
Ya orasını bilemiyorum. O kişiye göre tabii değerlendirme farklı olur ama e, puan durumuna baktığın zaman gerçekten takımların puanları birbirine yakın.
Evet.
O yüzden böyle bir heyecan fırtınası gibi ge- görünüyor ama normalinde futbol kalitesi olarak gerçekten e, vasat bir lig. Bunu zaten sürekli söylüyoruz. Bu ligin kalitesinin arttırılması yolunda bazı adımlar atılması lazım ama maalesef e, teknik direktörlerimiz de buna fazla katkı sunmuyorlar.
Evet.
Gol atan galip bir sistem var. Yani ilk golü at, ondan sonra yat, zaman öldür. Bu şekilde geçen maçlar var. bir sıfıra yatıyor takımlar. Ee, o yüzden de futbol kalitesi düşük. Ama dediğim gibi puan cetvelinde takımlar birbirine çok çok yakın. Bu da e, bir heyecan yaratıyor. E, tabii Ankaragücü'nün yarın zor bir maçı var. Her deplasman zor, biraz önce dediğim gibi. Ankaragücü de bu maça gidip orada mücadelesini verecek. Çok büyük anlamlar yüklemenin bir alemi yok bu maça. E, bir deplasman maçı biraz daha bir tık daha zorlu geçeceğe benziyor.
Bir gerginlik ortamı oluşturuldu maalesef.
E,
Keşke kardeşçe, dostça müsabaka olsa ama daha maç başlamadan bile olağanüstü bir gerginlik yaratıldı. Ee, sen de biliyorsun Diyarbakır İl e, Emniyet Müdürlüğü Ankaragücü taraftarına e, stadyumu kapattı. Güvenlik gerekçesiyle.
evet.
Keşke böyle bir şey olmasaydı.
E tabii yasaklara her zaman karşıyız. Keşke Ankaragücü taraftarı da gitseydi. Orada takımını destekleseydi. Diyarbakır'daki Amedsporlu taraftarlar da sezonun ikinci yarısında Ankara'da oynanacak maça gelselerdi, takımlarını destekleselerdi.
Kesinlikle.
Çünkü ikinci yarıdaki maçta da onlara yasak gelecek. Aynı sıkıntıyı onlar yaşayacak. E o yüzden yasaklara karşıyız. E, dediğimiz gibi zorlu bir lig maçı. Ankaragücü tabii E, son iki <clears throat> maçta Çorum F K maçında bir birlik bir beraberliği var. Güzel bir sonuç bence. on kişiyle Çorum'dan puanla döndü Ankaragücü.
Evet.
Ardından da Keçiörengücü yine çok zorlu bir maçtı. Bu ligin en zorlu rakiplerinden biri Ankaragücü için. Ve e, Ankaragücü o maçı da iki sıfır kazanarak iyi bir ivme yakalamıştı. E, fakat burada Amed maçı zor geçecek. Arada bir de kupa maçı oynadı. Oraya da bir değinmek istiyorum kısaca. E, bu maçtaki mücadeleyi ben şahsen beğenmedim. Şimdi ligde Çorum ve alınan e, vardı ama şöyle yani Çorum ve Keçiören maçlarından alınan puanlar takımın moral ve motivasyonunu yükseltmişti.
Rotasyonlu bir kadro vardı ama kupa maçında.
Bu moral motivasyonun devam etmesi için bu maçın da kazanılması gerekiyordu. Ben e,
Buradan aslında Kemal Özdeş'le de bağlantı kurulabilir bu konu. Onun gelmesiyle de daha özverili bir Ankaragücü görüyoruz.
ya o maç, o özveriyi Keçiörengücü maçında gördük ama İskenderunspor maçında maalesef göremedik.
Kesinlikle.
Ya o maçtaki oyun ve Kemal Özdeş'in tercihleri bence e, uygun değildi. E, iyi giden serinin bozulması bence iyi olmadı. Ankaragücü'nün e, her ne kadar kupada iddiasının olmayacağını düşünsek bile bu maçı kazanarak moral motivasyonunu yükseltmesi iyi olurdu.
Şöyle bir şey olmuş olabilir mi? Belki de oyuncuları görmek istedi ve görmek için de en büyük fırsat kupa maçı dedi. İskenderunspor karşısında bir bakayım diye e, birkaç deneme yapmış olabilir.
Ya oyuncu uyanıktır e, Tahsin. Yani oyuncu bence Ankaragücü'nün kupada fazla ilerlemeyeceğini düşünerek e, yani kulüpte öyle bir imaj algı oluşmuştu mutlaka.
Evet.
Oyuncular da bu maça asılmadılar. Yani oyuncular gerçek gücünü göstermediler bu maçta.
Aslında
O yüzden de bir sıfır iken maç bir bir oldu.
Ankaragücü'nün e, genleri kupaya alışıktır. Kupa Bey'i diye geçer.
Ya Ankaragücü kupa beyi takım tabii ki.
Doğru değil yani.
Ya bir de e, Ankaragücü tavla bile oynasa kazanmak ister yani öyle bir kulüp, öyle bir camia.
Doğru.
O yüzden bu maçın kazanması gerekiyordu. E, Diyarbakır'da da Diyarbakır'da da dediğim gibi zorlu bir maç.
Amed maçına dönersek.
Ankaragücü'nün eksikleri var. Çok sakatı var. Kırmızı kart cezalısı Yusuf Emre Gültekin'in cezası bitti. Ee, zorlu bir maç. Bakalım Ankaragücü hayırlısı. Başarılar diliyoruz yarın.
Teşekkür ederiz. E, dilersen Gençlerbirliği Malatya maçıyla devam edip Keçiörengücü Kocaeli maçıyla da son noktayı koyalım.
Evet, Gençler Birliği'nin öncelikle pazartesi oynadığı bir Sakaryaspor maçı vardı. Ona kısa değinelim.
Evet.
Ee, Türkiye Ligi'nde tabii futbol kalitesinden şikayetçi olurken sahaların zeminlerinin ne halde olduğunu bir kere daha gördük.
Kesinlikle.
Sakarya'da berbat ötesi bir saha zemini vardı. Zaten maçtan sonra her açıklama yapan oyuncu da e, saha zemininin kötü olduğunu filan söyledi. E,
Anadolu'daki aslında çoğu kulübün zemini de böyle. Geçen sene de hatırlarsın abi, Eryaman Stadyumunda da bu e, tartışmalar çok kez yapıldı.
evet.
Bir Galatasaray Ankaragücü maçı vardı özellikle.
Evet.
Orada arşa çıkmıştı.
Evet, maalesef saha zeminlerimiz çok kötü. Bu da e, futbolu etkiliyor. Yani Gençler Birliği Sakaryaspor maçındaki futbolda gerçekten kötü bir futboldu.
Evet.
Bunu zaten maçtan sonra değerlendirme yapan her oyuncu ve her hoca değindi. E, o sahada güzel futbol beklemiyorduk. Zaten beklediğimiz gibi de çıktı. E, burada e, elli dördüncü dakikada bir yapılan değişiklik var. E, Hüseyin Eroğlu'yla da tabii bu arada Gençler Birliği ilk maçına çıktı. Gençler Birliği'ne Hüseyin Eroğlu'yla birlikte başarılar diliyoruz.
Evet.
İnşallah başarılı olurlar. E, işte Nalepa'nın oyuna girmesiyle Ensar sağ beke, Fıratcan da orta sağ ön tarafa doğru, sağ açığa doğru kaydı. Öyle bir değişiklik yaptı e, Hüseyin Eroğlu. E, bu maç için tabii ilk maç olduğu için Hüseyin Eroğlu'nun fazla bir şey söyleyemiyoruz. Yani ilk maçta biraz takımını görmeye bak-, baktı. Görmek için
Zaten üretkenlikten uzak bir Gençler Birliği vardı takip ettiğimizde.
Evet.
Oyunun değişmesi kolay değil. Oyuncuların da bir e, hafızası var. Futbol hafızası. Hoca, e, Recep Hoca'nın yüklediği. Bir anda değişmesini beklemek zor. Artık zaman tanımak gerekiyor.
Evet tabii hemen bir hoca, hocanın gelip direkt oyunu takımına empoze etmesi, kendi istediği oyunu takımına empoze etmesi kolay değil.
Evet.
O zor bir iş. Zamanla e, Hüseyin Eroğlu da bunu çözer diye düşünüyoruz biz. E, zorlu bir fikstür vardı. Ondan sonra iki maç, geçen hafta Adana Spor maçında puan kaybı oldu Gençler Birliği'nin maalesef. Beklenmedik bir puan kaybıydı o. E, Sakaryaspor tabii zorlu bir takım.
Ligin dibine demir atmış bir takıma.
Sakaryaspor oradan puan getirdi. İyi bir puandır bence Sakarya deplasmanında. Bu hafta Yeni Malatyaspor'la oynayacak. Tabii ligden yani ununu elemiş, eleğini duvara asmış bir takım. Herkes takip ediyor Yeni Malatyaspor.
Evet. Aslında bu üç maça dokuz puan gözüyle bakılıyordu biraz da. Ligin alt sıralarında olan takımlar olduğu için. Maalesef Adana ve Sakarya maçlarından toplamda bir puan çıktı.
Evet.
Ama üç puan garanti denilebilir bu Malatya maçı için.
Valla Adana Spor, Adana Spor ve Yeni Malatyaspor maçlarında üç puan garanti gözüyle bakılabilir de Sakarya deplasmanına bakamaz.
Başkanın da bir açıklaması vardı. Görmüşsündür abi sen de.
Evet.
Ee, ikide iki yapacağız kolay maç şeklinde nitelendirmişti o maçları.
üç, üçte üç demişti hatta.
Evet.
Adana Spor, Sakaryaspor ve Malatya Spor.
Evet.
Ee, Malatya Spor'da tak-, takılacaklarını düşünmüyorum. Ben yarın Gençler Birliği kolay bir galibiyet alır.
Peki Keçiören Gücü ve Kocaeli Spor arasındaki maça dönelim. Keçiören Gücü ile Kocaeli Spor karşı karşıya gelecek. Enteresan bir istatistik var orada da. on yıldır kazanamıyormuş Keçiören Gücü Kocaeli Spor karşısında. En son üçüncü Lig'de oynanan bir karşılaşmada galip gelinmiş.
Evet. iki bin yirmi, iki bin on dört yılında üçüncü Lig'de Keçiörengücü Genç Kocaeli Spor yenmiş.
Liderle karşı karşıya gelecek aynı zamanda.
Evet.
Zor, çok zor bir maç hatta.
Ya Kocaelispor bu sezon farklı gidiyor.
Evet.
otuz sekiz puanı var baktığımda ve e, hani göz kırpıyor.
Süper Lig'e göz kırpıyor.
Puan ortalaması da şampiyon olan takım ortalamasının üstünde.
Evet.
E, biraz Kocaelispor artık alıp götürecek gibi ama e, Keçiörengücü Kocaelispor'a kolay teslim olmaz. Onu söyleyelim.
Kesinlikle.
Kendi evinde, evet, o statta da kolay maç almak e, olmuyor.
Kompakt bir futbol oynuyor.
Kocaelispor çok zorlanacaktır. E, sonuç ne olur bilmiyorum ama ben o maçın iki olacağını çok düşünmüyorum. Yani Kocaelispor'a mutlaka bir engel olacak Keçiörengücü, öyle görünüyor.
Beraberlik mi kokuyor peki?
Yani beraberlik biraz daha görüntüde ön bası as, yani üstten görünüyor yani.
Evet.
Beraberlik daha e, yatkın gibi sonuç, maç sonucu öyle görünüyor. Ben öyle gördüm.
üç Ankara takımına da başarılar diliyoruz. Ekleyeceğim başka bir şey var mı abi?
Evet, e, tabii ki üç Ankara takımına da yarınki maçlarda başarılar diliyoruz. Tesadüf üçü de aynı gün oynayacak. on üç otuz, on altı ve on dokuz seanslarında e, üç Ankara takımının maçı var.
Evet.
Üçüne de başarılar diliyoruz.
Yarın heyecanlı bir gün olacak.
Dileriz. Heyecanlı bir gün. Dileriz maçı kazanırlar. Ya puan durumlarına baktığım zaman inanılmaz bir puan durumu görüyorum ben. Kocaelispor otuz sekiz, Bandırma e, Pendik Spor'dan son saniyede puan aldı.
Evet.
Altın değerinde bir puan, otuz dört puanda.
Dün oynanan karşılaşmada bir bir berabere bitti.
Evet, dün oynanan. Ya Karagümrük, üçüncü Karagümrük otuz bir puanda. Daha sonra on dördüncü Gençler Birliği'ne kadar yirmi dört puanlık bir durum var. Yani <clears throat> burada on sekizinci Sakaryaspor'un yirmi iki puanı var. İnanılmaz puanlar var. Hepsi birbirine yakın.
Kesinlikle. Sohbetlerimizde de ifade ediyorum sana. Bir seri yapan takım bambaşka yere gelebilir. Çünkü e, puan durumunda makas o kadar dar ki ta, e, üç beş maç alan yukarıya gider.
Evet, e, çok ilginç. Hayırlısı diyelim. Yarınki maçlarda Ankara takımlarına başarılar dileyelim.
Başarılar dileriz. Haber Ankara ekranlarında kalmaya devam edin. Orhan Sal'la artık çok kez ekranda buluşacağız.
Evet, haftanın değerlendirmeleriyle Tahsin'le sürekli beraber olacağız. Hayırlısı diyelim. Ankara takımlarına bu hafta sonu başarılar.